yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Yanlış insanlara verdiğiniz değeri geri alın, doğru insan geliyor. Sevgili Boğa burçları. Sonrasında biraz küçük biraz da büyük ölçüde şaşıracağınız iki olay olabilir. Sevgili İkizler burçları. Güven probleminiz olmaya mecbur bırakıldınız, bunun sorumlusu siz değilsiniz. Sevgili Yengeç burçları. Aşk hayatınızda mutlu haberler yolda görünüyor. Sevgili Aslan burçları. Size hoş bir sürpriz yapacak birisi var. Sevgili Başak burçları. Siz yüz vermeseniz de bazıları sizden kopamıyor. Sevgili Terazi burçları. Bugünlerde kafanız fazla düşünceyle dolu ama rahatlayacaksınız. Sevgili Akrep burçları. Yaşayacağınız yeni bir olay, onunla olan birlikte romantik dakikalar yaşamanıza kapı açacak. Sevgili Yay burçları. Size yakın olmak isteyen ama beceremeyen birisi var. Sevgili Oğlak burçları. Sizin yaşama sevinciniz başkasına umut kaynağı oluyor. Sevgili Kova burçları. bir Ocak tarihine kadar aşk hayatınızı etkileyecek güzel bir sürprizle karşılaşacaksınız. Sevgili Balık burçları. İkinizi hep aynı yöne çeken kader, sizi yakında birleştirecek. Günün sözü. Mutluluğu tatmanın tek çaresi, onu paylaşmaktır. Koç burcu yorumu açıklaması. Yanlış insanlara verdiğiniz değeri geri alın, doğru insan geliyor. Belki önceki ilişkilerde veya bağlantılarda enerjinizi yanlış insanlara harcadınız ve değerinizi gerektiği gibi alamadınız. Ancak şimdi doğru insanın hayatınıza girmekte olduğunu ve size gerçek değeri vereceğini göreceksiniz. Boğa burcu yorumu açıklaması. Sonrasında biraz küçük biraz da büyük ölçüde şaşıracağınız iki olay olabilir. Hayatınızda beklenmedik sürprizler ve olaylar yaşanacak. Bazıları sizi şaşırtacak ve beklentilerinizin ötesine geçecek. Bu olaylar sizi heyecanlandıracak ve yaşama olan inancınızı artıracak. Hazır olun, çünkü sizi büyüleyecek deneyimler sizi bekliyor.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Güven sorunu yaşamanızın nedeninin siz olmadığını anlamak önemlidir. Belki geçmişte yaşadığınız deneyimler veya başkalarının davranışları güveninizi sarsmış olabilir. Bu durumda kendi değerinizi hatırlamalı ve güveni yeniden inşa etmek için adımlar atmalısınız. Kendinizi suçlamadan ve sabırla ilerleyerek güven sorunlarını aşabilirsiniz. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızla ilgili olarak mutlu haberlerin yolunuza çıktığını göreceksiniz. Bu haberler size sevinç ve mutluluk getirebilir. Belki de ilişkinizde olumlu bir döneme giriyor veya size özel bir teklif alıyorsunuz. Bu mutlu haberleri değerlendirin ve geleceğe dair umutla ilerleyin. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Size hoş bir sürpriz yapacak birisi var. Bu kişi, size karşı olumlu bir jest veya olay planlıyor. Bu sürpriz, sizin için keyifli bir deneyim veya memnuniyet yaratabilir. Belki bir doğum günü sürprizi, romantik bir jest veya beklenmedik bir hediye olabilir. Bu kişinin sizin için özel olduğunu ve sizi mutlu etmek istediğini gösteriyor. Sürprizi bekleyin ve bu güzel anın tadını çıkarın. Başak Burcu yorumu açıklaması. Siz yüz vermeseniz de bazıları sizden kopamıyor. Belki siz farkında değilsiniz veya sizinle ilgilenmeme rağmen bazı kişiler sizin etkilenmeye devam ediyor. Sizin için önemli olanı belirlemek ve sınırlarınızı korumak önemlidir. İletişimi sağlıklı bir şekilde sürdürmeye çalışın ve size olan ilgiyi yönetmek için adımlar atın. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Son günlerde kafanız fazlasıyla düşüncelerle dolu olabilir. Ancak endişelenmeyin, zamanla rahatlama sürecine gireceksiniz. Düşüncelerinizi düzenlemek, stresi azaltmak ve zihninizin rahatlaması için kendinize zaman ayırmayı unutmayın. İç huzurunuza kavuşarak, daha net ve odaklanmış bir şekilde hareket edebilirsiniz. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, yaşanacak olan yeni bir olayın sizi ve kalbinizdeki kişiyi birlikte romantik anlar yaşamaya teşvik edeceği belirtiliyor. Bu olay, ilişkinizin daha tutkulu ve romantik bir hal almasına vesile olabilir. Bu tür deneyimler, ilişkinizi daha da derinleştirebilir ve duygusal bağınızı güçlendirebilir. Bu nedenle, bu olayın tadını çıkarmanız ve birlikte özel anlarınızı paylaşmanız önemli olabilir.
Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede size yakın olmak isteyen ancak bunu beceremeyen birisinin olduğu belirtiliyor. Bu kişi, sizinle daha fazla vakit geçirmek veya ilişkinizi derinleştirmek istiyor gibi görünüyor, ancak belirli sebeplerle bunu gerçekleştiremiyor olabilir. Bu tür bir durum, karşınızdaki kişinin sizinle duygusal bir bağ kurma isteğini ifade edebilir. Belki de iletişim veya zamanlama gibi faktörler, bu kişinin yaklaşımını zorlaştırıyor olabilir. Umarız bu kişi, daha fazla yakınlaşmak için gerekli adımları atabilir ve ilişkinizi güçlendirebilir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Hayat sevincinizin başkalarına umut kaynağı olması harika bir şeydir. Pozitif enerjiyi paylaşmak, etrafınızdaki insanları olumlu bir şekilde etkileyebilir ve onlara ilham verebilir. İçinizdeki bu pozitif enerjiyi paylaşarak, çevrenizdekilere yardımcı olabilir ve onların yaşamlarını daha iyi hale getirebilirsiniz. Umutsuzluğun olduğu zamanlarda bile yaşama sevincinizi korumak ve başkalarına ışık tutmak önemlidir. Sadece sizin değil, çevrenizdeki insanların da ruh halini olumlu bir şekilde etkileyebilir. Pozitif enerjiyi paylaşmaya devam edin ve etrafınızdaki insanlara ilham verdiğiniz için gurur duyun. Kova burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, bir Ocak tarihine kadar aşk hayatınızı etkileyecek güzel bir sürprizle karşılaşacağınız ifade ediliyor. Bu tarih aralığı, astrolojik anlamda aşk hayatınızda beklenmedik ve olumlu bir gelişme yaşayabileceğinizi işaret ediyor. Bu sürpriz, ilişkinizde yeni bir sayfa açmanıza veya mevcut ilişkinizi daha derinlemesine keşfetmenize olanak tanıyabilir. Aynı zamanda bu süreç, duygusal bağlarınızı güçlendirmeniz veya daha yakınlaşmanız için bir fırsat sunabilir. Özetle, bu tarihler arasında yaşayacağınız olaylar, aşk hayatınızda olumlu bir değişim getirebilir ve sizi mutlu edebilir. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin ve onun kaderinin her zaman aynı yöne doğru çekildiği vurgulanıyor. Belki de hayatınız boyunca birbirinizle çeşitli şekillerde karşılaştınız veya etkileşimde bulundunuz, ancak şimdi kaderin sizi birleştireceğine işaret ediyor. Sizin ve onun arasında güçlü bir bağ olduğunu ve birlikte geçireceğiniz anların yaklaştığını gösteriyor. Belki de uzun zamandır beklediğiniz veya istediğiniz birlikteliğin gerçekleşeceği anlamına gelir. Kaderin bu yönü, sizin için bir umut ve heyecan kaynağı olabilir ve geleceğe dair olumlu beklentilerinizi artırabilir. Sizin ve onun birleşmesi, özel ve anlamlı bir dönüm noktası olabilir ve size mutluluk getirecek bir gelişme olabilir. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, keyifli olduğunuz bir gün. Yaşam enerjiniz yükseliyor ve duygularınız değişiyor. Bugün sevdiğiniz işler ile ilgilenecek ve dostlarınız ile birlikte keyifli organizasyonlar yapacaksınız. Sevdiklerinizin sıcak ilgisi ve davetleri duygularınızı değiştirmenize yardımcı olacak ve üzerinizde hissettiğiniz baskı duygusundan uzaklaşacaksınız. O arada farklı çevreler ve değişik insanlar ile tanışabilir, yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Bilim kurgu filmleri ve fantastik romanlar daha çok ilginizi çekecek. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, duygusal ve heyecanlı olacağınız bir gün. Fikirlerinizi ortaya koymak için acele etmeyin. Duyduğunuz haberler ve karşılaştığınız olaylar kafanızı karıştırabilir. O arada daha önce almış olduğunuz bazı kararlarınızı değiştirmiş olabilirsiniz. Ancak kararlarınızı belirlemek için acele etmeyin ve dikkatinizi yapmanız gereken konuya odaklayın. Önemsediğiniz kişilerin fikirlerini değiştirmeye çalışmak yerine dikkatinizi isteklerinize yöneltin. Aslında şansınızın yükseldiği bir dönemdesiniz. Biraz sabırlı olursanız, isteklerinizi gerçekleştirmeyi başarabilirsiniz. Tartışmalardan uzak durun. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, hem kendinizi hem de içinde bulunduğunuz durumu gözden geçireceksiniz. İsteklerinizin arttığı bir dönem. Ancak isteklerinizi belirlemeniz pek de kolay olmayabilir. Geleceğe yönelik beklentileriniz değişebilir ve hırslı bir tavır içine girebilirsiniz. Makul olursanız, isteklerinizi gerçekleştirmeniz mümkün olacak. Geleceğe yönelik yeni idealleriniz ve hayalleriniz olabilir. Bugün sanatsal faaliyetler, ilginç organizasyonlar ve farklı çevrelerde bulunmak keyfinizi yerine getireceksiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, güne keyifli başlayacaksınız ve dikkatinizi projelerinize odaklayacaksınız. Ekip çalışmaları yapabilir ve fikirlerinizi etkileyici bir biçimde ortaya koyabilirsiniz. Parasal konulara yönelik bazı endişeleriniz olsa bile çözümleyici bir tavır içinde bulunacaksınız ve isteklerinizi gerçekleştirmek için sabırlı davranmayı başaracaksınız. Yaptığınız iş veya bulunduğunuz konum her neyse, daha başka işler yapmak isteyebilirsiniz. Daha önce fazla önemsemediğiniz veya farkında olmadığınız konular şimdi sizin için önem kazanıyor. Bugün arkadaşlarınız ile birlikte keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz ve fikirlerinizi ortaya koyabilirsiniz.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, Venüs bugün iş hayatınızla ilgili konularda yaşanacak bir tartışmaya işaret etmekte. Profesyonel ilişkilerinizde açık görüşlü olursanız sizin için uygun olan bir şeyin başkaları için uygun olmayabileceğini anlayabilirsiniz. Dürüst ama taktiksel bir konuşmayla uzun zamandır yaşadığınız sorunları kökten çözüme kavuşturabilirsiniz. Enerjinizi toplayın, işle ilgili sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Bu dönemde büyük işler başarabilirsiniz. Hedeflerinizi planlı bir şekilde uygulamaya başlayın. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün iş hayatınızda üçüncü şahıslardan kaynaklanabilecek problemlere karşı temkinli davranmalı ve diplomatik bir tutum içinde olmalısınız. Kimsenin sizi değerlerinizden uzaklaştırmasına fırsat vermemelisiniz. Özel yaşamınızda gerçeklerden kaçan bir tutum içinde olursanız ilişkiniz işin içinden çıkılmaz bir hal alabilir. Hem iş hem de özel hayatınızda rahatlayacaksınız. Pozitif düşünün, geçmişte kalması gereken düşüncelerinizden arının. Yeni başlangıçlar için içinizdeki enerjiyi doğru yönlendirin. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün arkadaşlarınızın ilgisi ve desteği moralinizi yükseltiyor olacak. Ayrıca önemsediğiniz kişilerle görüşebilir ve projelerinizi onlara sunabilirsiniz. Dikkatli ve sempatik tavırlarınız ile büyüklerinizin takdir ve desteğini alabilirsiniz. Ayrıca katılacağınız davetlerde çekiciliğiniz ve neşeli tavırlarınız ile çevrenizi ve karşı cinsi etkileyeceksiniz. Bugün kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve çevrenizde bulunan kişileri de rahatlatacaksınız. Ayrıca dostlarınız da sizi destekleyecek ve ekip çalışmalarında başarılı olacaksınız. Keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz ve eğlenceli organizasyonlara katılabilirsiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, duygularınızın dalgalandığı bir gün. Eski dostlarınız ile karşılaşabilirsiniz ve heyecan duyabilirsiniz. Daha önce karar veremediğiniz durumlar ile ilgili gelişmeler moralinizi yükseltecek ve daha yapıcı bir tavır sergileyeceksiniz. İsteklerinizi gerçekleştirmek için dostlarınızın desteğini alabilirsiniz. Ayrıca sevdiklerinizin ilgisi ve sıcak davranışları moralinizi yükseltecek. Günün ilerleyen saatlerinde dikkatinizi kendinize yönelteceksiniz ve isteklerinizi gözden geçireceksiniz. Hem aşk, hem de parasal açıdan sürpriz gelişmeler meydana geliyor.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, İşiniz gereği muhatap olduğunuz insanlarla iletişime bir hayli önem vermeli ve üçüncü şahısların sizin görüşmelerinize müdahil olmasına izin vermemelisiniz. Güvendiğiniz dağlara kar yağabilir. Hukuksal konularda problemler yaşayabilir ve buna bağlı maddi zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise ilişkisi olmayanlar ruhsal olarak yaşamınızda özel bir insana fazlasıyla ihtiyaç hissedeceksiniz. İçinde bulunduğunuz yalnızlığa isyan etmek yerine sosyal olun ve iletişime önem verin. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün eğer beklediğiniz bir iş ya da anlaşma varsa ufak tefek gecikmeler olabilir. Bu gecikmelerin motivasyonunuzu bozmamasına dikkat edin. Gelişmeler yavaş olabilir fakat sizin hızlı çözümleriniz olacak ve güçlü kişilerin dikkatini çekeceksiniz. O arada yeni atılımlarda bulunmanız mümkün. Bugün yaptığınız bazı kısa vadeli planlarda değişiklikler, ertelemeler olabilir. Sevdiğiniz konularla ilgilenmek kendinizi iyi hissettirecek. Özel yaşamınızda ise bekar olanlar sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün, yakın çevrenizde bulunan kişiler negatif enerjileri ile sizi bir hayli rahatsız edebilirler. Bu kişiler sizi rakip olarak görüp, kıskanç tavırları ile kendinizi huzursuz hissetmenize sebep olabilirler. Kendinize zaman ayırın, dua ya da meditasyonla bu olumsuz etkilerin sizi daha fazla rahatsız etmesine izin vermeyin ve işinize her zaman olduğundan daha sıkı bir şekilde sarılın. Maddi konularda şanslı olduğunuz bir dönem. Maaşınızda ya da gelirlerinizde sürpriz bir artış yaşayabilirsiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık burçları, bugün iş hayatınızda maddi konularda ödeme güçlüğü yaşayabilirsiniz. Bunun sebebi olarak kendinizi görmemelisiniz. Çalıştığınız insanların yanlış diyalogları ve görevlerine gereken önemi göstermiyor olmamaları bu durumun ana sebebidir. En kısa sürede bir toplantı talep etmeli, görüşlerinizi sıkıntı duyduğunuz konuları dile getirerek yeni bir yapılanmanın hepinizin hayrına olacağını ifade etmelisiniz. Muhalefet görseniz de isteklerinizin doğruluğu üstleriniz ve çalışma arkadaşlarınız tarafından kabul görecektir. Özel yaşamınızda ise olumsuz hiçbir şey duymaya tahammül edemeyeceğiniz bir gündesiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.